Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar, ben Muratcan Safyürek. Birdenbire bilgisayarınız mı yavaşladı? Çözümü bu videoda. Ama öncelikle her hafta yeni bir ücretsiz eğitim videosu yayınlıyoruz. Hala kanala abone değilsen hemen abone olup bildirimleri aç ki yeni video paylaştığımda senin de haberin olsun. Bu video birdenbire bilgisayarı yavaşladı. Yani bilgisayarını açtın, gayet hızlıydı ve yavaş açıldı ve bir haftadır, üç gündür, beş gündür her açıldığında yavaş.
Niye böyle oldu ya?
Özellikle açıyorsun bilgisayarı ve çok zor kendine geliyorsa, böyle başka bir uygulamaya tıkladığında, örneğin Chrome'a, Google'a tıkladığında açılması zaman alıyorsa bunu nasıl çözebileceğini göstereceğim. Aynı şey benim başıma geldi, biliyorsunuz zaten bu kanalın hikayesi şu: başıma gelen şeyleri nasıl çözdüğümü anlatarak başladığım kanal teknoloji hakkında bir rehberin tarihi olmaya başladı. Yani aslında hemen hemen teknoloji hakkında, daha doğrusu bilgisayar kullanımı, internet, YouTube, bu konuda yaşayabileceğiniz bütün sıkıntıları çözebilecek videolar var. Bilgisayar hızlandırma, internet hızlandırma. Şimdi biliyorsunuz normalde ben genel bilgisayar hızlandırma videoları çekiyorum. O videolar bilgisayarı yavaş yavaş yavaşlayanlar için. Ne demek yavaş yavaş? Yani örneğin bilgisayarınız ilk aldığınızda zaten daha hızlı olur. altı ay kullanırsın ve altı ay boyunca sürekli yavaşlar. altı ay sonunda çok yavaş bilgisayar olur. O videolar onlar için. Eğer isterseniz açıklama kısmından o videolara da gidebilirsiniz. Ama bu video şu için. Örneğin bir hafta önce hızlı olan bilgisayarın bir açtım ve yavaş oldu. Ve artık yavaş. Ya da dün hızlı olan bilgisayarın bir açtım ve bir şey var bu bilgisayarda, ne var diye düşündün. Burada bunu çözebilecek en önemli şey şu çubuğa sağ tıklayıp görev yöneticisini açmak. Siz bunu yaparken bile o kadar yavaştır ki açılmıyordur. Onun da çözümünü göstereceğim. Diyelim ki o kadar yavaş ki şuna tıklayıp görev yöneticisini bile açamıyorsunuz. O zaman Kontrol Alt Delete tuşlarına basacaksınız. Ben şu an basmayacağım. Basarsam video duruyor çünkü. C T R L, bakın yazılışıyla söylüyorum. Sol alt köşede C T R L var. Onun üç, üçüncü yanında Alt yazan bir tuş var. Kontrol ve Alt. Kontrol Alt tuşlarıyla birlikte bir de silme tuşu var ya, ama bu yazıyı sildiğimiz değil. Onun bir üstünde bazen yanında bazı klavyelerde Delete yazan bir tuş var. Delete tuşu. Yani Kontrol Alt Delete, bu tuşların üçünü aynı anda bastığınızda bir ekran geliyor. O ekrandan görev yöneticisine tıklayın. Çünkü bu ekranda tıklayamıyorsunuzdur belki ama o ekranda tıklamak daha basit olacak. Görev yöneticisine tıklayın ve karşınıza şöyle bir menü gelecek. Hemen buradan başlangıç kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi benim bütün uygulamalarım devre dışı. Sizde burada bir sürü şey devre dışı olmayacak. Şöyle etkin olacak. Bakın mesela bunu etkinleştireyim. Hemen geri devre dışı bıraktım. Bu uygulamalar sizde etkin olacak arkadaşlar. Eğer burada önemli kullandığınız bir uygulama yoksa hepsini devre dışı bırakın. Bakın burası başlangıç menüsü. Buranın olayı şu. Bilgisayar açılır açılmaz sizin komutunuz olmadan bunlar otomatik açılıyor. Yani örneğin Spotify'ı ben buradan etkin yaparsam bilgisayar açılır açılmaz arka planda Spotify çalışacaktır. Gerek yok.
Benim burada devre dışı bırakmam Spotify'ı açamayacağım anlamına gelmiyor. Mesela şu an Spotify yazıp açabilirim. Bastım, açtım. Devre dışı ama açıyorum. Buradaki devre dışı olduğu şey Spotify'ı açamazsın demek değil. Orada devre dışı olması bilgisayar açıldığında otomatik açılmayacak anlamına geliyor. Bunların hepsini devre dışı bıraktıktan sonra bilgisayar açılınca arka planda sizi bilgisayarınızı yoran bir şey olmayacak ve bilgisayarınız hızlanacak. Ama ve lakin bunları devre dışı bıraktınız ya, o an çözülmeyecek bu. Bunları devre dışı bıraktıktan sonra şuraya gelip bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor. Eğer devre dışı bıraktınız hala kasıyor ya, çünkü yeniden başlatmadan kasma geçmeyecek. Hala kasıyor mu? Ya demin söylediğim gibi kontrol alt del yaptığınızda e, yine bir ekran gelecek. Aynı ekran gelecek. Sol alt köşede kapatma tuşu olacak. Oradan yeniden başlat ya da kapat deyin. Biraz bekleyin, açın, fark etmez. İkisi de aynı şey. Yani bilgisayarı kapı aç yapmanız lazım. Bilgisayarı kapı aç yaptıktan sonra bunlar devre dışıyken bilgisayarınız hızlı bir şekilde açılacak ve bu sorununuz çözülecek. Hala sorununuz çözülmediyse detaylı olarak aşağıya anlatın. Sizin için yoruma ya cevap veririm ya da yeni bir video çekerim. Bunu size link olarak gönderirim. Kanala abone değilseniz abone olun ki böyle videolardan faydalanın. Instagram adresi Muratcan Safyürek, onu da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.